Hazreti Ömer kaç yıl boyunca halife olmuştur?
Onu bilmiyorum.
Tahmin edin.
Dört yıl mı?
Yok, daha fazla.
İnanın hiç bilmiyorum onu.
Sorayım. Tamam. Hazreti Ömer kaç yıl halife olarak kalmıştır?
Hatırlayamıyorum.
Hmm, tamam.
Sağ ol.
Pahalılıktan sorsan daha iyi.
Hı hı. Halktan da sorarız abi de.
Peki.
Hazreti Ömer kaç yıl boyunca halife olmuştur?
Vallahi onu tam olarak bilmiyorum ama e, yani on yıl mı? Onu tam olarak bilmiyorum vallahi.
Ee, Hazreti Ömer kaç yıl boyunca halife olarak görev yapmıştır?
on yıl.
Ee, biliyordum ama
Bu zor soru.
kaç yıl hanife olmuştur?
Ay, halife olmuştur.
on beş falan mıydı?
Yok, fazla oldu.
on.
Hazreti, Hazreti Ömer kaç yıl halife olmuştur?
Evet. Bilmiyorum.
Ee, Hazreti Ömer kaç yıl boyunca halifelik yapmıştır?
Tamam, teşekkür
Herhalde hatırla, hatırladığım kadarıyla yirmi yıl falan.
Yok, çok fazla oldu.
on üç yıl.
Biraz daha az.
Biraz daha az. Az mı çok mu?
Az.
Az. O zaman on yıldır.
E, evet. Hazreti Ömer kaç yıl boyunca halife olmuştur?
Hazreti Ömer
Hı hı.
halife olmuştur. Onda da bir fikrim yok. <laughs> on sene.
Doğru.
Öyle mi? Aa.
Evet, on sene. Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Siz